Dostlar, bugün size başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hani Yunus Emre diyor ya, çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Biz de öyle. Geldim ceviz bağına, anda yedim üzümü dememiz lazım. Şöyle e, burası malum bizim büyük ceviz bahçemiz, Aksaray Ağaçören'deki. Burası e, kurulurken kenarlarına badem de dikmişler. Ben o bademi çok önermiyorum şeyde, e, kenarlarda. Çünkü bademin ilaçlaması biraz fazla gerekeceği için e, ilaçlama probleminden dolayı badem yapılacaksa bir bölümde yapılmalı diyorum. Ve orada ona göre ilaçlaması, sulaması yapılmalı. Ama bahçemizin kenarına yaptığımız tüm çitin üzerine, tel örgünün üzerine mümkünse içeriye doğru bir yetmiş seksen santim çıkıntı yapıp o çıkıntıyı iki direğin arasına bir üzüm asma dikerek bütün çit boyu, çok sıcak olmayan yerlerde tabi, bütün çit boyunda üzüm yapabiliriz. Hatta sıcak olan yerlerde bile bu yeterince gölgelerse telin üzümü yakmasını engelleyebiliriz. Ve e, ileride kendi cevizimizden samsa, sucuk, buna benzer şeyler yapmak için kullanabileceğimiz veya perakende satabileceğimiz üzümü yetiştirebiliriz. Bakın arkadaşlar, burada bu işlem yapılmış daha önce. Şimdi bunlar ekstradan bir telli terbiye sistemi direği de dikmişler iç kısmı. Bunu da yapabiliriz. Bunu yapmasak da sadece şu direğin ucuna, şu direğin şurasından, şurasından çıkacak şekilde şöyle içeriye doğru şu şekilde yetmiş santim, seksen santim bir çıkıntı yapabiliriz. Bir kelepçeyle buraya bağlayacağımız bir köşebent demirinin üzerine üç tane delik deleriz. Onu buraya koyarız ve iki direğin ortasına bir tane üzüm dikeriz. Ve hat boyu bütün çevremiz üzüm olur. Ve çok ciddi bir bakım da istemiyor zaten bu üzüm. Bakın arkadaşlar. Ve ondan sonra deriz ki vardım ceviz bağına, anda yedim üzümü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tabi böyle bir şey yaptığınız zaman bunun bakımını da yapmanız lazım. Bakımını yeterince yapmazsanız o zaman da meyve verir ama yeterince olmaz tabi. İstediğiniz randımanı alamazsınız ama şu şekilde bir ek gelir elde etmek için güzel bir yöntem arkadaşlar. Ceviz bahçelerinde tel örgü yapılırken mümkünse tel örgüden içeriye doğru yetmiş seksen santim uzunluğunda şöyle bir köşebent e, demiri direklere ekleyerek onlara tel geçirirsiniz, üç tane tel ve üzüm bahçesine dönüştürebilirsiniz kenardaki tellerinizi.
Bakın arkadaşlar, yani tabii kendi bölgenizde yetişen çeşitleri, kendi pazarınızda uygun olan çeşitleri tercih etmeniz lazım. Fazla değil, iki direğin ortasına, burada biraz sık dikilmiş belki, iki direğin ortasına bir tane üzüm tavsiye ediyorum. İki direğin ortasına bir tane üzüm tavsiye ediyorum. Ve bahçeniz aynı zamanda bin tane direğiniz varsa bin tane asmanız ve ona göre de üzümünüz olacak. Evet dostlar, ne diyormuşuz? Girdim ceviz bağına. Şöyle bir salkım tutayım size. Güzel bir salkım değil mi? Görünüyor mu bilmiyorum da. Şöyle. Girdim ceviz bağına, anda yedim üzümü. Evet, orada üzümümüzü. Dostlar, bu dediğimi yabana atmayın. Her ceviz bahçesi aynı zamanda bir üzüm bahçesine dönüşsün inşallah. Evet, ney sloganımız? Girdim ceviz bağına, anda yedim üzümü.